Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben şu anda fena değilim. Çünkü Ankara'daydım yine uzun zamandır. Buralara uğrayamadım. Aga artık haberleri de az veriyorlar yani ha. Şimdi sevgililer günü de daha 2 gün var kardeşim. 2 gün, 2 gün. Gerçi benim sevgilim de yok ama. Bakalım şimdi bu eventte neler var? Ben size onu göstereyim. Güller, çikolatalar ve aşk her yerde. Her yerde. Vallahi mı diyorsun? Güller, aşk, çikolata varsa ben de varım arkadaşlar. Hani aşk ve güller neyse de çikolata varsa vallahi yerim. Güzel olur. Hakikaten bir de karamelli olursa çok iyi olur. Sevgililer Günü eventi geri dönüyor. İşte burada yine kalp toplayacaksınız diyor ve limitli süreli ödülleri kazanmaya çalışacaksınız. Oyuncular kalpleri bütün her yerdeki düşmanları keserek ve her level'daki bossları keserek kazanabilecekler diyor. Aa şimdi bir dakika, her level'da ve her yerdeki bosslar. Yani normalde hani bizim kendi level'ımıza göre düşman kesip kazanıyorduk. Burada artık öyle değil diyor. Yani tabii eğer arkadaşlarınızla birlikte grup olarak keserseniz diyor, o zaman daha fazla kalp kazanacaksınız. Evet, bunu zaten biliyoruz. Ne kadar arkadaşın varsa orada kalp düşürme şeyin artıyordu. O yine aynı devam ediyormuş. Ama bak altta bir şey daha yazıyor. Şimdi bir dakika, bu yıl daha farklı bir şey daha var. Yeni farklı yollar da ekleyeceğiz diyor kalp kazanmak için. Yani bunları da sonra Valentine Stock'ta ya da yeni Valentine Day Gacha'da harcayabileceksiniz. He, o zaman çok güzel. Sadece yani düşman keserek, boss keserek falan gezerek değil de başka yollar da ekleyeceğiz diyor kalp kazanmaya. Aga bu ne olabilir? Onu da az sonra bir video var. Oradan bakacağız arkadaşlar. O video da Gamer Robot'un videosu. Ama yani ekstra bir yol eklemeleri bence güzel olmuş abi. Güzel. Çünkü öbür türlü insan artık hep aynı şeyleri yap yap yap. Yap yap yap. Ne oluyor? Sıkılıyorsun kardeşim ama bu şu anda gayet güzel olmuş yani. Hatta yeni bir gacha eklendi diyor. Orada demek ki yeni bir şeyler satacak o. Bir de eskisi olacak. Eski gacha da devam edecek. Şu videoya bir geçelim mi? O videoda çok değişik şeyler gösteriyordu Gamer Robot. Geç o videoya. Valentine's Blox Fruits 2026 sevgililer günleri. Bak sevgililer konuşuyorlar ya. Flamingolar uçuyor. Aa, aşk meyvesi. En sevdiğim. Derken şimdi bir dakika. One minute, one minute.
Yeti? I have no choice.
Öyle Mahmut'a dönüşsen ne olur? Orada Fiend Yeti var. Mahmut'a bak. Aa, gidersin öyle Mahmut. Mahmut Kofe oldu. <laughs> Mahmut Kofe.
Şimdi Yeti bunun kafasına verdi açıkçası.
Yo, another peak cutscene for the new update. That boy.
Oo, başka bir tavus kuşu. Yeni güncelleme, ara sahne, o çocuk. Arkadaşlar yine müthiş altyazılarla başladık da. Aga şimdi bak orada aslında gösterdiği yani Fiend Yeti diye buna burada da yeni bir şey geliyor. Aga Fiend demek benim bildiğim cin min gibi bir şey demek yani. Şeytan cin gibi. Yani hakikaten tipi de öyle şimdi baktığın zaman yani harbiden şeytana cine benziyor. Abi bu Yeti'yi eğer skill'lerinde bir değişiklikler olduysa güzel. Ama eğer olmadıysa ben bunu sadece skin için açıkçası kasmam, onu söyleyeyim. Yani şurada aslında videonun devamında arkadaşlar bu Yeti'nin skill'lerini gösteriyor ama ben size onu göstermeyeceğim. Eğer isteyen varsa skill'leri görmek isteyen bu adam ne gösteriyor diye. Bu Gamer Robot'un bu son videosunu girsin YouTube'dan izlesin arkadaşlar. Ben size bunu göstermeyeceğim. Ben şimdi olayın devamındayım. Bu Sevgililer Günü eventinde. Bakalım şimdi.
Alright, the Valentine's Day event is back and better than ever, with old features returning such as the Friendship Bonus XP, which gives an EXP boost based on how many friends are in the same server
Şimdi burada dediği arkadaşlar yani kaç tane arkadaşınızla oynuyorsanız yani XP bonusu da kazanacaksınız diyor. Biz yani kalpleri tamam daha fazla kalp kazanıyorsun ama XP bonusu da var diyor.
as you. We're also re-enabling the Valentine's Day shop featuring cool items like the Cupid's coat, heart shades, and the light pink aura skin.
Orada işte şu gacha'da Valentine Shop gacha, bu benim bildiğim eski arkadaşlar bu arada. Eski shop bu. Burada diyor işte bazı öyle itemler de olacak.
Featuring cool items
Biri şu ceketi söylüyor.
like the Cupid's coat.
Şu. Yani biz bunu biliyorduk aslında lan. Böyle bir ceket daha vardı. Bu eski ceket ya. Ben mesela varsa bu hala ben bunu alamamıştım. Bunu almaya çalışabilirim.
NPCs still grants you the event currency. However, this time there's no 100 level restriction. Instead, during the event, all enemies who are lower level than the player have damage scaling enabled and can
Bak burası çok önemliydi. Onu zaten ben başta söyledim de. Artık diyor yani kestiğiniz düşmanların kendi seviyenizde olmasına gerek yok. Burada diyor sizden düşük seviye olsun yeter.
still grants you the
Mesela 2500 level'sın, 2400'lükleri kessen yeter diyor. Onlardan düşecek diyor. Kalp düşecek.
event currency. However, this time there's no 100 level restriction. Instead, during the event, all enemies who are lower level than the player have damage scaling enabled and can be defeated for event currency.
Bu çok güzel olmuş bu arada. Yani artık yeni mi aklınıza geldi oğlum?
Next up, we have the new Valentine's Daily Quest.
Heh, şimdi bak şu önemli, bunu göstereceğim size arkadaşlar. Cupid Valentine Quest Giver. Yani bu ne? Yeni görev verici. Bu Sevgililer Günü'ne özel etkinlikte. Konuşuyorsun, görevi alıyorsun.
A series of quests offered by the new Cupid
Heh, şu görevi bir okuyalım. Level gerekmiyor. 0 level. 5 tane çerez crafter öldür diyor. Bunu yaparsan 100 kalp kazanacaksın diyor. Yani çok güzel. Tam benim istediğim şey. Aslında bunu böyle Sevgililer Günü'ne özel değil de tüm oyunda böyle bir şey olsa değil mi? Hani git onu kes şunu kazan gibi falan böyle küçük küçük görevler olsa ama bu çok güzel olmuş aga.
NPC, who is located in the central islands of each sea, such as Middletown, Cafe, and Turtle Mansion.
Nerelerde olduğunu söylüyor bu adamın. Birincisi
In the central islands of each sea, Such as
Şurada, burası birinci denizdeki o alan biliyorsunuz. Testere boss'u falan çıkıyordu. Burada oluyor diyor.
Middletown, Cafe,
Kafede, ikinci denizde kafede ve mansiyon.
and Turtle Mansion. These daily quests refresh every 18
Her 18 saatte bir yenilenecek diyor. 18 saat. Yine bu arada saati abartmışlar. Niye ya, bak işte yine neyse bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Niye 18 saat abi? Mesela niye 12 değil?
hours from when the player completed their first quest. Once you complete the quest, Cupid is going to hook you up with some nice hearts. Basically the event currency. Another fun way to get some hearts during the event
100 kalp. Ha şimdi burada da yeni bir NPC daha var arkadaşlar. Valentine Delivery. Yani bunun ne olduğunu hakikaten ben de bilmiyorum şu an. O kadar çok fazla araştırmadım. Yazıları falan da okumadım yani. Ya sürpriz olsun baba. Okuyoruz, öğreniyoruz. Ondan sonra normal oyuna girince heyecanı kalmıyor.
is the Valentine's Delivery Quest. It's a time attack
Bunlar da yeni görevler. Mesela o hani ilk başta dedi ya, farklı bir yollarla da size şey kazandıracağız kalp diye. Lan bunda da oradan flamingoya biniyorsun. Flamingo alıyorsun. Mesela bu halkaların içinden geç diyor sana.
racing quest where the player must help an NPC complete a last-minute Valentine's Day gift for his girlfriend. The flamingos are going to be
Şunlara baksana. Flamingolar <laughs> yani orada sırayla duruyor. Bunlara binip girip görev falan yapabiliyorsun. Bu da güzel olmuş. Yani tek çeşit görev mi, sadece halka görevi mi var bilmiyorum. Ama bence bu da yenileniyordur. Sadece o değildir yani. Bu güzel. Bunlar şu an çok hoşuma gitti benim. Ben zaten bir de aşk meyvesini seviyorum.
packed and ready to go with the delivery item, and you got to fly them instead of teleporting or using fruit flight.
Seviyorum ya.
So you basically got to put in the work yourself. To start the quest, all you got to do is head over to the Valentine's Delivery NPC. Players can accept the quest in the first 10 minutes of each hour.
Bir dakika, orada görev kabul etme şeyini söyledi. Her saat başında görevleri kabul edebileceksin buradan diyor. Yanlış anlamadıysam. Her saat başı. Mesela 1, 2, 3, 4 o saatlerde geleceksin. Tamam hadi bakalım, onu anlarız gelince.
Minutes of each hour, and you can get hearts based on how fast you complete the quest. Better lock in so you can get some more hearts. The best way to use all the hearts you farm for is with the new Valentine's Day gacha.
Bu da yeni gacha. O önceki Valentine Shop bizim eski shop. Bu da yeni. O zaman bakalım, yavaş yavaş bir bakalım şu gacha'da neler var. Mesela bunu çevirdiğin zaman 250 kalbe çeviriyorsun bunu. Yani physical fruit çıkabiliyor. O her zaman var zaten. Aksesuarlar çıkabiliyor. Bakın iki tane yeni Sevgililer Günü'ne özel böyle bir şapka ve çiçek var yani. Bu aksesuarlar çıkabilir. İki tane profil arka planları var. Ki size bir şey söyleyeyim, hiç umurumda değil. Profil arka planı falan hiç umurumda değil. Yani şu aksesuarlar güzel. Bir de tabii Yeti var. Yeti'nin o devil hali, cin hali. Onu da çıkartabilirsiniz diyor ama çok küçük şansla. Çıktı çıktı yani.
The Fiend Yeti Mutation, all physical fruits, two all new profile backgrounds, such as a lover themed background that you can see right here,
Onu istemiyorum. Ben onu istemiyorum abi. Profil background'ı geç. Burada ne gösteriyor? Aga Super Spirit diye bir şey var orada. Neden onu göstermiş bilmiyorum.
and the heartbreak themed background for all the lonely people, you feel me? Then we also have two new accessories that are going to help you out during the event. One being the Cupid's top hat, which is mad drip.
Şu o şapka. <laughs> Lan bu şapka aslında görüntüsü fena değil lan. Yani ama mesela ben taksam bunun kıyafetle falan uyumlu olması lazım. Flamingoya binip flamingonun üstünde bu şapkayla uçarsın kardeşim. Yalan yok. Güzel görünüyor.
New accessories that are going to help you out during the event. One being the Cupid's top hat, which is mad drip, and the other being the flower bouquet, which is also looking mad.
Top hat, top şapkası ve buket. Ha, bu çiçeği de sırtımıza takıyoruz.
Cupid's top hat, which is mad drip, and the other being
Tabi bunlar yani nasıl özellikler veriyor? Yani canı mı artırıyor, şey mi artırıyor onları bilmiyorum.
the
Sanırım bu arada bu skin değil arkadaşlar. Ben bunu şu anda yeni anladım. Yeti Fiend mutasyon diyor. Ha, o zaman iş değişti bakın. Bu videonun sonuna kaldı. Aslında çok iyi olmadı videonun sonunda anlamam ama bu bir skin değilmiş yahu. Bu mutasyonmuş arkadaşlar. Yani bunun skill'leri falan değişiyor. Aga o zaman o iş tamam.
Then we got the new Valentine's event with the rerun of the previous event, the new Valentine's Daily Quest, and the delivery quest. Overall, a sick update, and I hope you guys enjoy.
Evet kardeşlerim, gördük mü şimdi neler olacağını, neler biteceğini. Vallahi sevgililer gününe şurada bir şey kalmadı. 2 gün kaldı. Normalde benim umurumda olmayan bir gün de baba, hani Blox Fruits'e gelsin. Onları yaparım bak. Sevgililer gününde Blox Fruits benim sevgilim olsun. Ben onunla takılayım kardeşim. O çok güzel olur. Onun dışında geri kalan şeyler beni çok ilgilendirmez. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün size sevgililer gününde Blox Fruits'e neler gelecek onları gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani bu etkinlik gelince de canlı yayınlarda, videolarda bu etkinlikte kalpleri kasmaya, hediyeleri kazanmaya çalışırız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani beğenirseniz, abone olursanız da sevinirim. Bay bay.